Değerli arkadaşlarım, yeni bir videodan herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu şanzıman yağını değiştirmek. Benim aracım şu an üç yüz yirmi üç binde, iki bin bir model, düz şanzımana sahip bir araç. Arkadaşlar, bu şanzıman konusunda <clears throat> benim fark ettiğim şu: özellikle düz şanzımanlarda neredeyse hiç kimse şanzıman yağını arkadaşlar değişmiyor. Bu çok önemli. Lütfen şanzıman yağlarınızı değişelim. Yani elli binde bir, altmış binde bir, en geç yetmiş binde bir arkadaşlar şanzıman yağını değişelim. Şanzıman yağını değişmek çok basit. Ee, normalde alttan tahliye tapası var. Yağını oradan alıyorsunuz. Sol tekerleği söküp şanzımanın yan tarafından dolum yeri var. Oradan koyuyorsunuz ama ben size çok daha bir basit yöntem söyleyeceğim. Hiç tekerleği sökmeden, hatta aracı hiç kaldırmadan bu şekilde kaldırıma çıkarak aracın boşaltma tapasına ulaşabiliriz. Oradan yağımızı alıp yeni yağımızı arkadaşlar geri vites müşüründen oradan dolumunu yapacağız. Öncelikle motorumun biraz ısınmasını sağlıyorum. Şanzıman yağı biraz ısınsın, biraz incelsin, kolay boşalsın. Ee, yine her zamanki gibi böyle doğanın içerisindeyiz. Sevgili arkadaşlar, bunun için öncelikle size lazım olması gereken şey şanzıman tahliye tapasını açmak için bir anahtar, alyan anahtar. Yanlış bilmiyorsam yirmi bir falan olması lazım. E, montaj yaparken eğer bilgi öğrenirsem kesin bilgiyi yazı olarak e, ekrana yazarım. Birazdan boşaltma tapasını size göstereceğim. Şimdilik böyle hem video çekerken aracın ısınmasını bekliyorum. E, çünkü şanzıman grup dişlerinden e, bir kısmı çalıştığı için şu an şanzıman yağı ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra şanzıman yağını alacağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, lokma, lokmamız bu. Üzerine on yedi yazıyor. Muhtemelen on yedi alyandır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi boşaltma tapamız burada. Şimdi bunu açıp şanzıman yağımızı alacağız. Şöyle şanzıman takozumuzun hemen yanında arkadaşlar. Boşaltma tapamız biraz daha yağ kaçırmış. Ee, ben şimdi arkadaşlar tek olduğum için buraları çekemeyeceğim. Anahtarı buraya takıyorsunuz. Burayı çeviriyorsunuz, açıyorsunuz, yağ alıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda şanzıman yağımız boşalıyor. Gördüğünüz gibi.
Şanzıman yağımız çok kararmadı. Çünkü arkadaşlar ben söylediğim gibi elli binde altmış binde değiştirdiğim için simsiyah olmuyor. Ee, tahminimce de iki sene önce falan değiştirmiştim. O da altmış bin kilometre, elli bin kilometre civarına denk geliyor. Şimdi yağımız tamamen süzülsün. Tapamızı tekrar kapatacağız. Arkadaşlar tapamız da burada. Şöyle göstereyim. Şu lokmamız bu şekilde böyle giriyor. Arkadaşlar motor üst muhafazamızın şu alttaki parçasını sökünce bu şekilde geri vites müşürümüz karşımıza çıkıyor. Ben şu an az önce fişini çıkardım. Şimdi bunu sökeceğiz. Orada bir delik olacak. Evet, geri vites müşürümüzü yerinden söktük. Buradan şanzıman yağımızı dolduracağız. Arkadaşlar bir altı A K L motorların şanzımanları bir nokta dokuz litre şanzıman yağı alıyor. Yani iki litre de koyabilirsiniz. Ama yani şanzıman yağ kapasitesi bir nokta dokuz litre, bilginiz olsun. Şanzıman yağ numarası da yetmiş beş W doksan. Arkadaşlar sanayilerde ustalar bazen yetmiş beş W seksen koyabiliyor ama, e, üreticinin önerdiği yağ bu. Üretici bunu önerdiği için ben de bunu koyuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir önceki bakımda kullanmıştım. Bu bakımda Castrol seçtim. Arkadaşlar, e, kalite olarak bir farklar olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta hepsi markalı yağlar. Önemli olan orijinal olması. Castrol'de kampanya olduğu için bu sefer Castrol tercihim oldu. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Evet, iki litremizi aldık. Şimdi bu iki litremizi şanzımana koyacağız arkadaşlar. bir nokta dokuz litre de koyabilirsiniz. O size kalmış. Evet, şanzıman tapamıza şöyle çok az, şuraya kadar birazcık sıvı conta uygulayacağım arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet. Sıvı contamızı uyguladık. Böyle az bir şekilde. Şimdi yerine takacağız. Benim elimde böyle bir şırınga var. Şu şırıngadan buradan yağ çekeceğim. Yerine koyacağım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde şanzıman yağımı dolduruyorum. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Üst muhafaza kapağımızı taktık. Aşağıdan kontrolümüzü yaptık. Herhangi bir kaçak yok. Şuradan görebiliyor mu? Evet. Herhangi bir kaçak yok arkadaşlar. Şanzıman yağımızı değiştirdik. Aracımız üç yüz yirmi üç binde.
Bir sonraki bakım ee, üç yüz yetmiş beş binde arkadaşlar değiştirilirse bu aracın şanzımanı uzun kilometre hizmet eder. Yani otomatik şanzımanların bile yağını değiştirmiyoruz. Ustalar da pek değiştirmeye yanaşmıyor. Düz şanzımanlara zaten hiç değişmiyoruz. Arkadaşlar bakın, bu araçlar milli servet. Yani bunlara bakmamız kanalımın da sloganında olduğu gibi en iyi tamir bakımdır arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim.